Eylül ayında Bitcoin'in açıkçası bir çıkış yapmasını beklemesem de, bu konuda bol bol uyarı yapsam da Ağustos ayı sonlarında Grayscale'in S E C'e açtığı davayı kazanma haberiyle birlikte Bitcoin güzel bir yukarı hareket yaptı. Ve açıkçası Eylül öngörümün tamamen değişmesine sebep olmuştu ki bunu Bitcoin'in yıllar içerisindeki performansına dayanarak yapmıştım. Yani Eylül ayında Bitcoin'in performansı pek de iyi değildi. Hatta size o tabloyu da göstererek bunu açıklayayım. Eylül performansına bakarsak neredeyse Eylül ayının hep eksi kapandığını görüyorsunuz. Buna dayanarak bu ay pek bir şey beklemiyordum. Ama Ekim ayı açıkçası fena değil gibi gözüküyor. İşte orada bir şeyler olabilir. Yani hiçbir şey olmasa bile bir şeyler olabilir. Grayscale davasını kazanmasına geri dönersek bu sonuç E T F başvurularının onaylanacağı beklentisini getirmişti. E T F başvuruları onaylanırsa ki onay içinde bekleyen BlackRock gibi dev bir kurum da var. Bu piyasada belki de milyarlarca dolar Bitcoin'i alıp tutmak zorunda kalacakları anlamına geliyor. Böyle olunca da tabii ki fiyat yukarı doğru artacak. Bu bir gerçek yani. Ama biz zengin stratejisini unuttuk. Mesela bir milyar dolarlık Bitcoin aldığımızda ve Bitcoin de yükselip yüz bin dolar olduğunda güzel bir para kazanırız değil mi? Peki Bitcoin'i otuz bin dolardan aldığımızda mı yoksa on beş bin dolardan aldığımızda mı daha çok kazanırız? Rakamları tabii ki örnek veriyorum bu arada. Öyle olacak diye bir şey değil yani. İşte es geçilen noktada bu oldu. Bitcoin'i ne kadar dipten alırlarsa o kadar çok kazanacaklar. Tabii bu düşünce E T F onayının verildiği senaryo için geçerli. Bitcoin'in daha genel kavramla kripto paraların özellikle iki bin yirmi dörtte ciddi bir yükseliş yapacağını düşünen kişilerden biriyim. Ama iki bin yirmi yılında olduğu gibi bence önce dibe vurdurup daha sonra da yukarı bir rally başlatacaklarını düşünüyorum. Tabii yine söylüyorum, bu görüşüm E T F onayı gelirse geçerli. Zaten kripto paralarda her an seyir değişebiliyor. Çok hareketli bir sektör. Değişim oldukça da ben stratejimi ona göre değiştiriyor ve buradan sizlere söylüyorum. Tabii bunların bir yatırım tavsiyesi olmadığını söylememe gerek duymuyorum herhalde. Aslına bakarsanız borsadan tutun da altın ve dolar içinde tahmin yapmak isterdim ama benim kanalımın kuruluş amacı dijital dünya ve yapay zeka. O sebeple dijital dünya gelişmeleriyle ben devam edeceğim. Beni izlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki videomda görüşünceye dek hoşça kalın.